Merhabalar, ben Doçent Doktor Alper Aksoy, el cerrahisi ve mikro cerrahi ile ilgileniyorum. Bugün elde tetik parmak ameliyatı ile ilgili sizi bilgilendirmek istiyorum. Tetik parmak genellikle ileri yaşlarda görülmekle beraber bazen de yeni doğan çocuklarda görülmekte. İki tarafta yaş aralığı uzun bir hastalık olsa da genellikle parmaklarda takılma, açmakta zorlanma şeklinde görülmekte. Hastalar genellikle sabah kalktıklarında parmakların bükülü olduğunu, ısıtarak açıldığını, özellikle elimizin bu bölgesinde parmağın takılarak açmakta zorladığımızı, elle beraber zorla açıldığını dikkat çekmekte. Bu hastalıkla beraber genellikle karpal tünel hastalığı denen elde sıkışma da çok görebilmekte. Cerrahi olarak bu parmaklarda, bu bölgelerden eğer takılmalar devamlı oluyorsa, açılmıyorsa, herhangi bir rehabilitasyon programından da fayda görmüyorsanız kısa bir cerrahi işlemle lokal anesteziyle o bölgede oluşan tetik mekanizmasını oluşturan bağın gevşetilmesiyle tedavi görülmekte. En önemli konusu çocuklar. Çocuklarda ilk başta bu atlanabiliyor. Yeni doğanlarda veya 1 yaşına kadar görülüp daha sonra bakıldığında genellikle baş parmağın kapalı olarak görülen çocuklar var. Dikkat etmek lazım. Çocukların parmaklarını muhakkak hareket edip takılıp takılmadığını görmek lazım. Erken dönemde yapılan ameliyatların sonuçları çok güldürücü. Ama uzun dönemde bazı tendonlarda kısalıklar oluşarak çocukları muhakkak atlanılmaması gerekiyor. Takipleri çok önemli. Her iki ameliyat da başarılı bir ameliyat. Açık teknikle yapıp tendonun sinirlerin görülmesini öneriyoruz genel olarak. Diğer yöntemlerin bazı dezavantajları olsa da bizim önerimiz açık teknikle açılıp bağın görülüp oranın gevşetilerek tedavi edilmesini öneriyoruz. Genellikle iyileşmek bir hafta 10 gün içinde iyileşme sağlanıp kişiler eski hayatlarına dönebilmekte. Çocuklarda erimeyen dikişler atılıyor. Çocuklar hemen harekete başlayabiliyor. Erişkinlerde de bir hafta 10 gün sonra dikiş alınıp normal hareketlerine dönebiliyor. Teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için ellerimizi koruyalım.